Banyo bataryası ve duş sürgülü duş spiralinin takılması. Banyo bataryasının fayanstan sonra duvara monte edilmesini aşamalarla sizlere anlatmaya çalışacağız. Yapmak için ilk başta yapmamız gereken şey e, kör tıpaların çıkartılmasıyla başlıyoruz. Belki su var yok bilmiyoruz, patlayabilir, dikkat. Evet, yokmuş. Evet. Mafsalların takılmasıyla ikinci aşamamıza geçiyoruz. Dişler ileride olmayabilir. E, fayanstan bayağı bir geride kalmış. Ondan dolayı uzatma takıyoruz. Diğer mafsal da aynısı. Evet, küçük kurbağacığımızla mafsalları sıkıyoruz. Buradaki detay, bunu belli bir sıktıktan sonra belli bir aşamaya kadar e, bataryayı dengede sağlamamız gerekiyor terazide. Aynı boyutlarda. Onun için de onun e, sağlamak için hassas bir ayar yapmak gerekiyor. Evet, şimdi bataryayı ayarlayacağız. Evet, bataryamızın terazide olup olmadığını kontrol edelim. Batarya şu anda biraz yamuk gözüküyor.
Evet, sanırım şimdi tamam. Bataryamız şu anda düz gözüküyor. Tekrar bataryayı yerinden çıkartıp ikinci aşama olarak aynaları takacağız. Fayansçı arkadaşlarımızdan ricamız, şu fayansları dişliğe göre ayarlarken biraz daha hassasla özen göstermeleri rica ediyorum. Bu fayansı yapan usta şu anda bu dişlerin oluşturduğu açıklıktan dolayı e, sıkıntı yaşayacağız. Fayansların kesimini büyük yapmış, rastgele yapmış. Bunu rica ediyorum fayansçı arkadaşlarımızdan. Banyo bataryalarını takarken, yani banyo bataryalarının dişlerinin e, fayanslarını keserken özen göstermeni rica ediyorum. Çünkü sürekli sıkıntı yaşıyoruz. Bakın şimdi sıkıntıyı göreceksiniz. Sıkıntı bu, böyle bu şekilde yani bu bunu iş değil yani bu, bu şekilde yapmak iş değil. Bu da aynı şekilde. Şuraya bak. Şimdi müşteriyle papaz olacağız. Bizim müşteriyle papaz olacağız. Bizim sıkıntımız var. Bunlar ne? Olmadı. Yani sıkıntı, problem. Fayansçı arkadaşlarımızdan rica ediyorum tekrar. Bu konuda biraz daha titizle, itina ile davransınlar yani fayansları keserken. Evet, şimdi kurbağacıkla, kurbağacık anahtarımızla, büyük anahtarımızla e, bataryayı yerine montalıyoruz. Banyo bataryamızın dişlisinin bir tanesi biraz yamuk olduğundan dolayı onu kenarlarını açmak zorundayız. En doğal yöntem bu yani. Başka yapacak bir şey yok.
Evet. Şimdi esnettik, güzel oldu. Yani hoş bir görüntü olmadı. Yukarı çık. Sağlı sollu sıkarsanız banyo, e, bataryayı kasmazsınız, daha iyi olur. Evet, şöyle de kontrol edince boşluk kalmayacak. Evet, bataryamız montaj oldu. Su almasına.